Afrika'da Tanzanya'da bulunan Natron Gölü'nün dünyanın en ilginç göllerinden biri olduğu doğru. Ancak hakkında çıkan haberlerin büyük çoğunluğu aldatıcı. Natron Gölü mineral bakımından zengin su kaynakları ve Kenya'da doğan Güney Ewaso Nehri tarafından beslenir. Oldukça sığ bir göldür. Derinliği 3 metreden daha azdır. 57 kilometre uzunluğa ve 22 kilometre genişliğe sahiptir. Natron Gölü'nün ortalama sıcaklığı 40 derecedir. Aşırı buharlaşma nedeniyle yüksek oranda natron, yani doğal sodyum karbonat ve trona içerir. Gölün pH değeri zaman zaman 12 üzerine çıkabiliyor. Gölü çevreleyen anakara, yüksek oranda sodyum içeren alkali ve buzul çağı boyunca örtünen trakit lav içerir. Trakit lavı yüksek oranda karbonat ve düşük oranda kalsiyum magnezyum içerir. Bu sebeple Natron Gölü yakıcı alkali su yatağına dönüşmüştür. Alkalin ortamlarda yaşamaya adapte değilseniz bu su gözlerinizi ve derinizi yakıp sizi rahatsız eder. Suda bulunan sodyum karbonat aynı zamanda antik Yunan'da da mumyalama için kullanılmış bir kimyasaldır. Göl içinde veya civarında ölen hayvanların vücutlarının öldüğü şekliyle kalması, kısmen çürüyerek korunması, suda bulunan kimyasallar ve özellikle sodyum karbonattan dolayıdır. Göl hakkında bilinen efsane yalandır. Göle dokunan hayvanlar taşlaşmazlar. Natron Gölü çok geniş bir ekosisteme ev sahipliği yapmaktadır. Tuz bataklıkları, tatlı su bölgeleri, flamingolar, farklı sulak alan kuşları ve alg birikintileri. Göl hakkında bu söylentilerin çıkmasının bir sebebi var tabii ki. Nick Brandt isimli bir fotoğrafçının Tahrip Edilmiş Alanlara Doğru isimli kitabı için gölün civarında ölmüş hayvanların ürkütücü fotoğraflarını çekmesi. Nick Brandt kitabında bu konu hakkında bakın ne diyor. Natron Gölü'nün etrafında yıkanmış kuşlardan yarasalara birçok tür keşfettim. Kimse ölüm sebeplerini bilmiyor. Ancak su çok yüksek soda ve tuz içeriğine sahip. Öyle ki Kodak film kutularımın boyalarını bile saniyeler içerisinde çıkarabiliyordu. Sahilin kıyısında bulduğum bu hayvanları aldım ve onları sanki o halleriyle yaşıyorlarmış gibi ölmeden önce normalde duracakları pozisyonlarına koydum. Böylece bir nevi hayata döndürdüm. Ölüm içerisinde yeniden canlandırılmış gibi. Konuyu toparlayacak olursak Natron Gölü'nün canlılar için farklı bir yapısı olduğu doğru. Ancak suya dokunanları kesinlikle